Değerli izleyenler, Tunceli'nin Çemişgezek ilçesine bağlı Güneybaşı köyünde hain terör örgütü PKK tarafından şehit edilen 6 sivilli 2 güvenlik koruyucusu kabirleri başında düzenlenen törenle anıldı. TUNCELİ'de şehit edilen sivil vatandaşlar ve güvenlik koruyucuları kabirleri başında anıldılar.
Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabı.
Çemişgezek ilçesi Güneybaşı köyünde 1993 ve 1997 yıllarında hain terör örgütü PKK tarafından şehit edilen 6 siville 2 güvenlik koruyucusu için şehadetlerinin yıl dönümünde anma töreni düzenlendi.
Ve tarihten bu tarafa kendisini ispatlamış, Allah'ın izniyle al bayrağın gölgesinde ilelebet.
Düzenlenen anma programında Kur'an-ı Kerim okunarak dualar edildi.
Ruhlarını hediyeleri kadar eyle.
Köyümüzde 27 yıl önce 15 Ağustos
Anma programının ardından Vali Özkan protokol heyetiyle birlikte şehit ailelerini evlerinde ziyaret etti.
Okuyayım, tamam mı?
Evet.
Şimdi teyze çok kalabalık olmayalım, malum salgın var. Onun için Benden başka buraya yazdım mı her şeyi?
Evet, evet. Her şeyi
İnşallah elimin ereceği, gücümün yeteceği bir şey yazmışsındır. Biz de derhal yaparız.
İnşallah.
Kendine çok iyi bakarsın.
İnşallah.
Allah'a emanet olsun. Çok sağ ol.